Göktepe köyünde Şefika Ana'nın müzesine geldik.
Getir oğlum.
Şimdi müzeyi dolaşacağız. Burada testisi, tahta kapıdan giriyoruz. Burada kullandığı malzemeler, eskiden kullanılan malzemeler, yatağı, yorganı, helkeler, stiller, güğümler, atların ayak basma yerleri binildiği zaman tezgah, iplik, yer sofrası, sini.
İbrahim oğlum ayran içiyor musun? Buyurun hanımefendi. Yok, özel hazırlandı zaten. Yayık ayranı. İbrahim.
Burada ailenin resimleri var. Geçmişten elek, Şefika anamız rahmetli olmuş, mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun. Meke, Şefika annemiz de bu. E, Halil İbrahim Bey de
Ben zaten maksimum götürdüm. Geriye telefonu o güzel bir yerleşti.
Sen zaten öyle burada burada bırak. Diye götürmeye gerek yok. Hayır yani niye o zaman olursa? Sen oraya al gider.
Oraya girip çıkmıyor korkuyor.
Hayır anladım demek istedim. Sen şimdi buraya bırakırsın buradan şey
burada da yemek falan pişirilirmiş. Yine kullandıkları malzemeler, çan, o zamanki sandıklar. Heh. Ve de sandıkta da eskiden kefenler falan konurdu. Dolap kapağı işlemeli. Cezve ve kahve fincan takımları. Böyle yerler tahta, zemin, zemin tahta. Yıllar önce kullanılan eşyalar. Tavanımızda yine ağaç ve tahta. Şurada büyük bir kiriş var. Beyaz sıvalar. Buradan dışarıya çıkınca da
Ondan dolayı
Şöyle.
yoksa hani alıyorum.
Şuraya bir şey yapsak daha güzel olacak da bir türlü yapamadık.
Burada yine çamaşır bunun içinde yıkanırdı.
Çiftlikten saparlar.
Göktepe köyü.
Sen oraya koyacaksın, oraya koyacaksın, koy.
Burada büyük bir kara çay varmış.
Hadi lazım değil. Sağ ol, teşekkür ederim.
O çayın hatırına bu köy buraya kurulmuş.
Hadi selam söyleyin yengeye. Siz ikiniz mi geldiniz? Muammer de burada mı?
Bize bu güzellikleri sunan beyefendi. İsim neydi efendim?
Ali Cihan.
Ali Cihan Bey sağ olsun.
Siz de sağ olun.
Onların sayesinde bunları gördük.
Teşekkür ederim. Müzemizi zahmet edip ziyaret ettiğin için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun sizden.
Köy ne hatırına kurulmuş dediniz? Karaçay,
Şey, e, Karabağ.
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 Kara,
Karabağ suyunun hatırına kurulmuş bu köy.
he, Karabağ suyu.
Hatta orada büyük mezarlığımız var. Mezarlıkta e, köyün kuruluşunun yakınında bir ağaç var. Karazelvi. Şu bölgede.
Yaşlı mı? Oldukça yaşlı mı?
Trafonun aşağı tarafında, çok yaşlı.
Onu da görmek lazım buradan sonra.
O su, suyumuz bu kurak yıllarda kesildi. Ama yıllar kuvvetli geldiği zaman tekrar çıkıyor su. Bu araziler hep suluyor.
İnşallah. İnşallah gelir.
Değirmen çevremiş yani. Çok büyük bir su. Onun şeysine hatırına kurulmuş. Çoğalmış gitmiş işte Türkmenler. <laughs> Orta Asya'dan gele gele buraya kadar gelmişler.
Türkmen. Benim annem de Türkmendi.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Bur buradaki odamız o modern, yani şu bugünün şartlarına uygun düzenlendi.
Türkmen.
Buranın özelliğini hiç bozmadım ben.
Evet. Şefika anamızın müzesi de burası.
Evet. Cennet mekan olsun anacığızım.
Şöyle cennet mekan olsun.
Babam erken öldüğü için bizi anam yetiştirdi.